Aydıntepe Ovası, yani sevgili izleyenlerim, arkamda gördüğünüz Hard Ovası. Evet, birçok köyün etraflıca ovanın etrafında yer aldığı verimli topraklar. Hard Ovası. Bayburt'un böyle üç tane ovası var. Sünür Ovası, Hard Ovası ve Mormuç Düzlüğü. Evet, verimli toprakların yer aldığı yer. Ee, gördüğünüz gibi Arpalı Beldesi, Aydıntepe ilçesi ve birçok köy bu sahada yer almaktadır.